Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte benim çocukluğumun çizgi filmi olan ve çok sevdiğim diye çok severek izlediğim Tom ve Jerry'nin exe videolarını izleyeceğiz dostlarım. Ve gece üçte izleyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım Tom ve Jerry'i uzun bir zaman sonra tekrar izleyeceğim. Bu benim için gayet duygulandırıcı bir olay. Ve exe videolarını izleyeceğiz. Bakalım bunları ilk defa izleyeceğim. Bilmiyorum dostlarım. Küçükken böyle exe, exe videolarını falan bilmiyordum. Bugün sizlerle birlikte izleyeceğim. Ve benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ben daha fazla sizi tutmadan, siz videoyu beğendiğinize ve kanalıma abone olduğunuza göre dediğim gibi daha fazla tutmadan aşağıda sosyal medya hesaplarım çıkmıştır. Bak onları da takip etmediyseniz takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Onları takip edin. Ben de o sırada videomuzu açıyorum. Hemen daha fazla tutmadan hadi şu videoya başlayalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Dediğim gibi arkadaşlar uzun zamandır izlemiyorum. Hadi başlayalım. Evet dostlarım, videomuza görmüş olduğunuz gibi başladık. Şimdi iki bin sekiz bilmem ne bilmem ne bir şeylerden bahsediyordu. Sesler aha. Ah be ulan, bu introyu görmeyeli bayağı uzun zaman olmuş, bu aslanın kükreme introsu. Aranızda mutlaka Tom ve Jerry ve bu tarz işte e, eski bu işte stüdyoların introlarını bilenler vardır. E, Warner Bros muydu bu stüdyoların, tam hatırlamıyorum. Warner Bros olması lazım. Çok bak ses bak. Ulan çocukluğuma döndüm be. Aa, wing wing. Neydi lan bunun adı? Wing wing diye koşuyordu sürekli. Sonra bir tane de kahverengi canavar vardı, bunu yakalamaya çalışıyor. Ha bu işte. Onu yakalamaya çalışıyor. Yakalamaya çalışıyordu ama hiç yakalayam... Lan! Yaka... Lan ne oluyor? Aa! Aa bak doğuruyor Tom Jerry'i. Lan ne oluyor? Daffy Duck. Ana! Bugs Bunny'nin kafası koptu. Aa! Tweety. Tweety'yi yediler. Eee Daffy Duck kafası koptu. Nasıl bir video izliyoruz lan biz? <laughs> Bu ne cani bir video. Bu ne böyle? İşte Warner Bros. Evet, Warner Bros diyor. Ya şimdi ben bir tek Warner Bros'a da ateş ettiler. <laughs> Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Çok garip. Allah Allah. Bak arkadan bir testere sesi geliyor ha. Şşş. Arkadan bir... Ne oluyor lan? Ana! Şşş. Arkadaki testere sesini duyuyoruz değil mi arkadaşlar? Aa bak ben. Aa başladım. Yemin ediyorum izlemedim videoyu daha önce. Gerçekten tahmin edebiliyorum. O kadar çok Tom ve Jerry izledim ki artık gerçekten senaryonun ne olacağını tahmin edebiliyorum. Bu da Bugs Bunny. Ha değilmiş. Bu neydi lan öyle, adamın suratı patladı lan. Hii. Aa! O neydi lan öyle? Ana! Bugs Bunny'e ne oldu? Ha şu kuma girmiş ya. Ulan bir an gerçekten şey oldu sandım. Kendi kuma girmiş de o önündeki kendilerin değil. Kendisi kumda şu an. <laughs> Kemiklerin sesi duyuyor bak. Ring. Bir an harbiden kendisi sandım ya. Kalp atıyor lan.
Aa, ağlıyor bak. Sen değilsin lan, o kumun içine girmişsin sen. Kumun içine girdiği gözüküyor bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar, kumun içinde. Ulan bir an harbiden ben de ben inandım, bir an göz yanılması olmadı değil. Bir an böyle gördüm. Aa dedim. <laughs> Ama değil. Ama değil. Neyse. Şimdi hadi geçelim artık, ağlamasından sıkıldım. Heh. Aa, bowling oynuyor. Lan topu bırakmayı unuttu. Aa, onun topla birlikte gidiyor. Aa, vurdu. Ama strike attı ha, hepsini vurdu. Hop kafasını in- Böyle inmesini planlamıyordum tabii. Orada bir makas var. Şimdi Jerry'yi kesmeye çalışıyor. Pat pat pat. Bunlar normalde böyle olmuyor tabii de exe videolar olduğu için şu an böyle arkadaşlar. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Ya biliyorsunuzdur çoğunuz zaten de bilmiyorsunuz diye söyleyeyim. Bunun adı neydi ya? Twitter'daki kedinin adı, kafasını sıkacak değil mi şimdi? Öptük. Kendi kafasını sıktı lan. Ana. Ben adamın kafasını sıkacak sandım. Kendi kafasını sıktı deli. Daffy Duck. Aa şu adam, bundan ben küçükken korkuyordum ya. Şu şövalye var ya. Ben bundan küçükken korkuyordum. Korkutucu durmuyor mu sizce? Patladı, iyi oldu. <laughs> Ben korkuyordum bundan küçükken. Böyle siyah suratlı falan bir şey. Ben bundan küçükken gerçekten korkuyordum. Hala da çok sevmem. Hala sevmediğimi fark ettim yani. Az önce gördüm ya. Hala sevmiyorum arkadaşlar. Hoşuma gitmiyor adam. Neyse. My brain's out. Sıktı lan. Bu ne arkadaş? Nasıl bir video izliyoruz biz? Herkes kafasını sıkıyor ya. Aa çok ayıp. Çok terbiyesiz. Bu yaş videoyu etkilenenler izlemesin. <laughs> Sonuçta çizgi film ama olsun, etkilenen olabilir. Berbere geldi, tıraş olacak. Ama adamda ne saç var ne sakal var lan. Allah Allah. E nasıl olacak? Adamda saç da yok, sakal da yok. Şimdi sakal çıkacakmış değil mi? G T A San Andreas'taki gibi. Adamı sor... Ne yaptı adam lan? <laughs> Allah Allah. Çok garip ya video. Robin Reader iki bin sekiz. Sanırım bunların yapımcısı olabilir. Şimdi bir video daha var. O video biraz böyle İngilizce hikayeli bir şey. Ona altyazısı varsa izleyeceğim. Yoksa da çevirmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Ve Jerry kaybolan filmi. Yani silinen filmi arkadaşlar.
The third team of Tom and Jerry shorts Chuck Tabby, directed, and Nick Deitch are infamous for their poor quality and rather disturbing nature, which had badly bad sound effects and animation and have a realistic feel to the violence.
Şimdi e, altyazı var bu arada. İngilizce altyazıdan size okuyayım. Şimdi çevireceğim arkadaşlar konuşurken. Şimdi e, bu normalde gerçek bir şeymiş arkadaşlar. Tom and Jerry'nin az önce bıçakla keserken gördük ya. Bu gerçekten yayınlanmış, sonra kaldırılmış. Böyle e, beğenilmemiş.
Some have speculated that Deitch didn't like the concept behind Tom and Jerry and
Yani Tom ve Jerry'ye yakıştırılmamış, kaldırılmış. Ama gerçekten Jerry'yi doğradığını düşünmüyorum. Jerry'nin bir planı olabilir. Jerry'yi gerçekten bu şekilde doğramış bir şekilde göstermişler.
and wanted to make the people who watched his takeoff feel bad for liking the concept.
Ama sonra bu e, beğenilmediği için, biraz kötü gözüktüğü için kaldırılmış arkadaşlar.
What many people don't know is that Deitch was originally signed on to make more than the thirteen episodes the public has access to.
Sonra hatta böyle Warner Bros'un içinde de bir şeyler olmuş. Böyle birileri sözleşmesinden feshedilmiş falan filan.
Desperate to get out of his contract, Deitch made the owner retain Jerry's short
Birileri garip garip şeyler imza atmışlar. Bu gerçekten aslında böyle hemen size yayınlanmış, geri kaldırılmış gibi olabilir ama her yani çoğu kişi bu bu e, çizgi film bu bölümü yüzünden işinden olmuş arkadaşlar.
The short was called Tom's Basement.
Herkesi işten çıkarmışlar. Neyse.
It opened with Tom into the Tom and Jerry house.
Şimdi bize bölümü anlatıyor. Tom bodrum katını aramış. Sonra bodrum katında bulamamış.
His owner was the fat, angry guy in the tight shorts.
Sonra bu Tom ve Jerry'nin sahibi, Tom'un sahibi var ya, şişman bir kadın.
Tom's owner suddenly angry and other appearances.
O da sinirliymiş böyle.
The first scene is him stomping on Tom's tail and very realistic and painful appearance.
Sonra Jerry'ye, Tom'a Jerry'i bulmasını falan şey yapmış. Tom'un kuyruğunu ezmiş böyle arkadaşlar.
Tom is staring at the basement door.
Ee, şey sahibi.
The owner yells at Tom to leave him alone.
Tom da işte e, bağırmış bağırmış. İşte, a, canı yanınca.
Tom is clearly terrified and runs away to another room.
Sonra işte ne olmuş?
Our view stays in the room with the basement door, and we see Jerry come out of the basement.
Bodrum kapısının yanında diyor bir oda varmış. Bu oda sanırım. E, Jerry fare deliğinden, işte delikten çıktığı zaman çok garip görünüyormuş demiş.
He looks truly fantastic, far more on than any other Deitch shorts.
Şimdi e, sonra Tom'u takip etmiş.
He gets an evil look on his face and follows Tom into the next room.
E, yan odaya, diğer odaya geçmişler. Anlamadım. Biraz olay örgüsünü toplayamadım ama toplayacağız.
The next few minutes are full of horrible work.
E, birkaç dakika boyunca böyle e, Jerry tekrar tekrar bir şeyler yapmış böyle.
Jerry repeatedly manages to trick Tom into chasing him to the basement door.
Tekrar tekrar bir şeyler tekrarlamış. Bodrum'da kovalamaya başlamışlar birbirlerini işte.
A few times, but each time when he catches Tom, he inflicts a painful-looking injury on him, which stays with Tom even after the scene ends.
Her zamanki Tom ve Jerry. İşte Tom onu yakalarsa ona zarar vereceği çok belliymiş. Çok sinirliymiş çünkü Tom. Sonra Tom üç kez dövülmüş bu arada.
After three beatings, Tom is bruised and bloody.
Yani sab- sabahları, o, o gün sabah sahibi sürekli Tom'u dövmüş.
And again, he manages to
Sonra Tom da işte elindeki bıçakla Jerry'e saldırmak için Jerry'e gitmiş.
After this, Tom starts to literally beg Jerry not to bother him anymore.
Allah Allah.
He's not really talking, but he's crying and mumbling, and you can tell he's doing his body language.
Şimdi e, Jerry konuşamıyor ama ağlıyor falanmış böyle bıçakla onu görünce.
Jerry just laughs at him and pushes him back to the basement door.
Allah Allah. Sonra Allah Allah.
The owner catches Tom again and goes ballistic.
Kamera buraya doğru yaklaşmış sonra.
The camera zooms in on his face, it changes color and distorts as he yells at Tom in a much calmer voice than the other sound of the cartoon.
Ya bize şu an her şeyi betimlemeye çalışıyor ama ben size her şeyi anlatamadım ama az çok olay örgüsü kafanızda canlanmıştır arkadaşlar. Şimdi sonra olay buraya yaklaşıp sesler falan çıkmaya başlamış.
I can't post most of what he said on camera, but it's definitely vicious and furious.
Sonra doğramış işte. Allah Allah. Kesinlikle gaddarca falan diyor.
It seems like Jerry has finally decided to take pity on Tom.
Jerry sonunda karar vermiş diyor. Tom ve Jerry'ye merhamet edin falan diyor.
Jerry picks up a knife that was lying around and stabs the owner in the leg, quite horrifically.
Ee, bıçağı diyor sahibi ne? Ha şeyin sahibi, Tom'un sahibi kapıyı açıyormuş.
Tom opens the basement door and carries the owner's body down the stairs.
Bodrum kapısını. Sonra merdivenlerden aşağı inince bir sürü ceset görmüş.
There are dozens of other bodies decaying and showing signs of their violent deaths.
Bir sürü ama ceset. Tom ve Jerry el sıkışıyormuş ama kestiği Jerry değilmiş lan.
Tom and Jerry shake hands and it seems like they're trying to get over the serial killer.
Öldürdüğü Jerry değilmiş.
But Jerry gets that evil look on his face again, and Tom says, in that ghostly voice,
Allah Allah. Sonra arkadan hayaletimsi böyle derinden bir ses gelmiş arkadaşlar. Sanırım derinden.
Don't you believe it? Jerry Stabs Tom, killing him, and throws his body into the pile.
Jerry Tom'u bıçaklayarak öldürüyor. Yok lan, Tom Jerry'i bıçak.
The last shot is Jerry putting up a for sale sign on the yard of the house.
Tom Jerry'i bıçaklayarak öldürüyor. Sonra en sonda evin bahçesine satılık tabelası koymuşlar.
Laughing. Clearly planning to do it
Ondan sonra da zaten bitmiş arkadaşlar. Yani son bölüm böyle yapmışlar ama çok garip yapmışlar.
all.
Ben anlamadım bölümden bir şey ama kötü bir bölümmüş zaten. Kötü bölüm olduklarını onlar da anlamış zaten. Bölümü kaldırmışlar direkt. Her neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka ne yapıyorsunuz? Aşağıda videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz dostlarım. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi kaçıyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi görüşürüz. Hadi buradaki videolara tıklayın, izleyin. Kanallarıma abone olun. İkinci kanalda en kısa zamanda Minecraft videoları devam edecek. Bay bay.